Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evimi tanıtacağım. Ama bu yeni Toca Boca vardı, onu daha atmadım. Pazu vardı, onu da daha atmadım. Şimdi şuradaki evimi hemen ilk başta tanıtmak istiyorum. Zaten daha bir tane ev tercihimdi. Zaten bir tane bulabildim ev. Hemen direkt bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar hemen evimin girişi bu şekilde. Böyle iki tane oturma yeri var. Ama o kadar tatlı değil mi? Şu mesela o kadar güzel tatlı ki. Şurası çok tatlı. Bu birazcık komik ama neyse. Arkadaşlar işte bu o kadar da komik değil. Çünkü gerçekten bu çok komiğime gidiyor. Bilmiyorum neden bu kadar komik. Burası da arkadaşlar salon. Bu şekilde. Çok fazla işte arkadaşlar burada çok fazla çiçek var maalesef. Mesela ben şuradaki çiçeği direkt silmek istiyorum. Hemen. Evet. İşte böyle gördüğünüz gibi. Bu arada burası böyle, burası da salonumuz. Burası mutfak arkadaşlar. Burada tost makinesi var. Ayrıca bir tane daha tost makinesi var. Sonra işte burada fırın. İşte burada da kaseler, tabaklar, işte falan şeyler var. Burada böyle şeyler var. Buraya hiçbir şey koyamadım. Dolabımız da böyle. Evet. Sonra yukarı en son çıkacağız. Burası da arkadaşlar arka bahçemiz. Böyle. Şöyle çiçek işte. Havuzumuz var burası da. Burası da havuzumuz. Sonra işte burası da su alanımız. Mesela arkadaşlar burada da yağ falan pişirebiliyorsunuz. Bu da bizim köpeğimiz. Adını da koymadık. Siz yorumlara yazarsınız. Üst kata çıkalım hemen. Evet arkadaşlar, bu arada evimiz üç katlı. Burada banyomuz var. Şöyle. İşte burası küçük çocuklar için. Burası da büyükler için. Burası da bildiğimiz küvet. İşte sonra arkadaşlar burası böyle yerleri temizliyor. Bu da çok komik. Sonra burada işte elbiseler, giysiler falan var. Burada cüzdan var. Ay ne cüzdanı? <laughs> Cüzdan değil bu. Pamukları böyle bunun içine koyuyorsunuz. İşte burada parfümler var. Sonra burası Çantalar, ayakkabılar. Sonra bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Böyle şeyler var işte, makyaj yeri. Bu anne, bu da anne ama bu hamile. Ama bu ikisi kardeş. İkisi de uyuyor arkadaşlar. Uyuyorlar. Sonra burası bebek odası. İşte burada yer var. Biberon burası. Bezini değiştirmek için. Sonra burası katlanabilir. Neydi onun adı? Araba. Bunun adını unuttum. <laughs> Bilmiyorum. Burada işte minik çok tatlı bir kızımız var. Evet, o kadar tatlı ki. Evet, hemen direkt üst kata çıkalım. Arkadaşlar burası da kızın yeri. Çok tatlı değiller mi? Bir dakika hemen şunu takalım. Takılıyor. Burası mesela bir kızım. Bunlar abla kardeş bu arada. Hiç benzemiyorlar diyebilirsiniz ama çok tatlı. Güleceğim. Bir deneme kızsın. Burası onların odası. Böyle kıyafetleri falan yerleri. Şunu alamıyoruz değil mi? Evet. Bu hoparlör galiba. Evet, hoparlör. Burada da ayakkabıları var. Ayna falan. Burası da bahçe mi? Yok, değil. Burası da arkadaşlar balkon. Çok güzel bir balkon. Burası da erkek odası. Ama burası çocuk yatağı oldu bence. Şu araba o kadar yer kapladığı için yani siliyorum. Sildik. Sonra işte burada arkadaşlar iki tane oğlan çocuğu var. Sonra hatta bunları şuradan bir kaydıralım mı? Kay bakalım. Aman kolun kırık, öbür kolunu da kırmıyorsun. İşte arkadaşlar burada da kedilerin de şeyleri var. Kedilerin şeyleri öbür yerlere sığmadı. Biz de buraya koymak zorunda kaldık. Şunu alalım. Şunu şuraya. İşte arkadaşlar kedilerin şeylerini koymuştuk. Biraz kapı kedimiz var diye. Burada da kedilerin şeyleri var burada. Şöyle. Bunlar bilmiyorum ama büyük ihtimalle tas olması lazım. Bunlar da arkadaşlar kedimizin kıyafeti. Ama bu oğlanlara göre hiçbir kıyafet bulamadım maalesef. Burada da tekrar bir bebişimiz var. Bu da hamile kadının bu arada. Şunu şöyle koyalım. Burayı zaten Evet arkadaşlar, benim evim böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ama lütfen abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar mesela hemen buraya göstereyim. Burada çok güzel mesela diyelim arkadaşlar bir yere gitmek istiyorsunuz, gezmek istiyorsunuz, buraya gidebilirsiniz. Yani şuraya. Sonra arkadaşlar mesela bir dağ evine gitmek istiyorsunuz ama çok güzel. Bakın işte burası çok güzel. Oraya da gidebilirsiniz. Sonra arkadaşlar şurası okul. Burası. Burası arkadaşlar küçükler için bir sürü şey alabiliyorsunuz buradan. İstediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Böyle çok güzel bir şey var. Burası arkadaşlar bina, apartman. Burası zaten benim evim. Şöyle. Sonra arkadaşlar burası alışveriş merkezi. Şurası. Burası pet shop. Kediler için. Bu arada kedilerin eşyalarını biz arkadaşlar pet shop'tan aldık kuzenimle beraber. Kuzenimin de burada videosu var. Altına sabitleyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu dediğim pet shop. Şuraya hiç gitmedim. Şu Roko galiba, yok Roro diye bir şey. Çok merak ediyorum. Sizinle beraber bakalım. Burası da arkadaşlar dediğim gibi giyinme yeriymiş böyle. Minik bebekler için. Bakın şöyle. Hem de yiyecek, alışveriş bir yer. Yani şöyle diyeyim, alışveriş merkeziymiş arkadaşlar burası. Bu arada arkadaşlar alışveriş yerine bayıldım. Şaka mı? Şu. Bayıldım. Burası da arkadaşlar boya yeri gibi bir şey. Buna da hiç bakmadım. Sizle beraber bakacağım. Sonra arkadaşlar burası Burger King gibi bir yer. İşte şurası. Burada yemek yeri var. Burası sürprizlerle dolu. Kendi sürprizi yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar işte kıyafetler var. Sonra arkadaşlar burası da bir bina. Hemen o binayı da göstereyim. Burası da bir bina. Burası çok güzel bir bina. Burası da şey yeri, kuaför gibi bir yer. Arkadaşlar burayı bilmiyorum bu arada. Ne olduğunu maalesef ben de bilmiyorum. İşte burası, orayı da bilmiyorum. Burada çok güzel şeyler var.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada siz buradan hangisini izlemek istersiniz? Hangi vlogu izlemek istersiniz? İşte ne isterseniz hepsini lütfen yorumlara yazın. Ben de istediğinizi çekeyim. Mesela örnek veriyorum. Deyin ki bana işte buradan alışveriş yap. Ben alışveriş yaparım. Buradan alışveriş yap. Mesela böyle şeyler derseniz ben alışveriş yaparım ve videosunu çekip atarım. Neyse arkadaşlar, bunları istiyorsanız yorumlara yazın. Sizi seviyorum. Bay bay.